Peki Dabbe kimdir size göre?
Dabbe bence bana göre Mehdi'dir.
Mehdi.
Mehdi'dir ama Mehdi de yanlış anlatılmış. Mesela rivayetlerde birbiriyle zıt rivayetler vardır. Mesela bir rivayette şöyle diyor. Mehdi yaşlı olacak ama genç görünümlü olacak. 80 yaşında vefat edecek. Bir yerde diyor ki 40 yaşında görevine başlayacak. 7 veya 9 sene yaşayacak, vefat edecek. Bu iki tane hadisi bile yan yana getirdiğimiz zaman arada uçurum var.
Evet.
Şimdi biz Mehdi'nin perdelendiğini biliyoruz. Allah onu perdeleyecek ki görevini yapabilsin. Bak şimdi şöyle. Kur'an-ı Kerim'de fil mehdi kahle geçer. Fil mehdi kahle geçer. Ama bu fil mehdi kahle demek nedir biliyor musunuz? Beşik demek. Beşik.
Beşik.
Hani lugat anlamında Mehdi demek beşik demek Arapçada. Beşik ne demektir? Aslında bunu diyor ki İsa beşikteyken de konuştu. Aslında oradaki fil mehdi kale odur. Aslında biraz İsa Aleyhisselam'ın ayet surelerinde geçiyor fil mehdi kale. Mehdi demek uyarıcı, uyaran, çocukken konuşan, konuşan kişi demektir. Ne oldu bu Arapçada Mehdi kelimesi öne çıktı.
Evet.
Kelime öne çıktı sadece. Tabii ki bir kurtarıcı çıkacak. İstersen Mehdi olsun, istersen Mesih olsun, istersen Moşiya olsun, isterseniz Dabbe olsun. Hani sonuçta bir tane kurtarıcı çıkacak. Hani bu düzenleyici çıkacak. Tabii ki Hz. İsa o kadar mucize yapmasına rağmen, o kadar ölüleri diriltmesine ve insanlara şifa veya mucizeler yapmasına rağmen hatta Hz. İsa insanların evlerindeki yiyecekleri bile biliyordu. Bu kadar ilmi olan bir insana toplamda 121 kişi iman etti. Çok basit bir, komik bir rakam değil mi bu?
Çok.
Hani normalde buna inanmak lazım.
Peki,
Mesela evet.
Mehdi bir dönem bütün topluluk, birçok topluluk bekledi. Hatta sahte Mehdiler de ortaya çıktı. Bunları da gördük. Size göre Mehdi'nin geliş zamanı nedir? Ne zaman gelecek?
Şimdi şöyle bir şey var. Zamanla alakalı bizim bir şey söylememiz saçma olur.
Hı hı.
Çünkü şöyle saçma. Ben mesela bu videoları çektim. Hiçbir zaman tarih içine girmedim. Mesela kimisi diyor ki bu Ramazan ayında Mehdi çıkacak.
Evet.
Şu tarihte çıkacak. Bu adamlar bak 2020'den beri hep Mehdi bu Ramazan'da çıkacak, şu Ramazan'da çıkacak diyorlar. Bak ben 5 senedir YouTube'dayım. Bir gün demedim ki Mehdi bugün ya da yarın çıkacak. Bakın Nahl suresinde ayet vardır. Bir Müslüman bunu bilmelidir. Diyor ki Allah'ın işini aceleye getirmeyin.
Allah kendi işini biliyor. Ama şöyle bir şey var. Her dönemde Allah için çalışan ruhlar vardır. Mehdi bunların en üstündeki kişidir.
Evet.
Dabbe. Yani Dabbe ile Mehdi'yi aynı görüyoruz biz. Ben aynı görüyorum. Mehdi ile Dabbe aynı. Kelimeler farklı olabilir. Ama şimdi şöyle bir şey var. Zamanını bilemeyiz. Ama işaretlere göre diyelim. İşaretlere göre dünya şu anda aslında bir kurtarıcı zamana girmiştir. Mesela Hristiyanlara göre 2025'te ve Mart'ta çıkması gerekiyor. Mesih'in çıkması lazım. Tekrardan Hz. İsa'nın gelmesi gerekiyor. Çünkü kendi kitaplarına göre tarih tuttular. Hangi tarihten geliyor? Mesela bazı İslam alimlerine göre aslında bu 2025 yılı çok önemlidir. Ama şimdi biz kesin diyemeyiz. Bana gelen bir bilgi yok. Mesela ben bilgiler alıyorum ya, gelecekten bilgi alıyorum ve bunları kanıtlıyorum. Ama şu an öyle bir bilgi bende yok. Yani yanlış konuşmak istemiyorum. Çünkü ben şimdi bir şey söylesem karşıma çıkar. Yanlış bir şey olmasın. Ama önemli bir zaman içindeyiz. Her ne olursa olsun.
Gelecekten aldığınız bilgilerden bahsediyorsunuz. Bize şimdiye kadar aldığınız geleceğe ait bilgilerden biraz bahsedebilir misiniz? Bu aldığınız bilgilerden çıkanlar nelerdir mesela? Ne kadar yakın tarihli bilgiler alabiliyorsunuz?
Mesela 2 gün, mesela 30 dakika, mesela bir hafta, mesela 2 ay, mesela 5 ay. Fark etmez yani ama çıkıyor. Mesela bir örnek vereyim. Canlı yayın yapıyorum. Özellikle YouTube'daki kanalımın aynı isimdir zaten.
Evet.
Canlı yayında ben şöyle yaptım. Dedim ki Pembe Nur arkadaşlar gelecek. Pembe Nur. Pembe Nur herkes şaşırdı. Şöyle yaptılar. Dedi ya Pembe Nur nedir ya? Herkes şaşırdı biraz. Dedim Pembe Nur görünecek. Ve 4 gün sonra bu kuzey ışıkları Karadeniz'de bile göründü. Karadeniz'de göründü. Aslında bu az görünen bir olaydır. Az görünen bir olay ve kuzey ışıklarının dünyada görüldüğünü arkadaşlarımız şahitlik yaptılar. Kanaldakiler biliyor ama şimdi arkadaşlar bunu bilmiyorlar. Mesela nereden bildim bunu? Mesela şöyle. Karadeniz'de değişik bir olay olacak arkadaşlar dedim. Aradan biraz zaman geçti, yani bir 10 gün geçti. Karadeniz'de bir ses duyuldu. O sesin ne olduğunu anlamadılar. Kimisi dedi ki süpersonik patlaması, kimisi dedi ki gaz patlaması oldu. Ama o kadar büyük bir coğrafyaya yayılması mümkün değildir. Bunu bile bilmem önemliydi. Çünkü isterseniz zahiri olsun, isterseniz batini olsun ama değişik bir şey olacağını biliyordum. Ve bunun bilgisini verdim.
Hı hı.
Hatay depremini 2 gün önceden bildim.
2 gün önce.
Evet, 2 gün videosu duruyor zaten. Videosu ortada. Tarihi ortada.
Ve Maraş depremini 18 Ocak'ta bildim. Ama 18 Ocak'ta video çekerken Maraş demedim. Ama Hatay depremini Hatay dedim. Maraş depremini şöyle yaptım.
Evet.
5'ten sonrası sıkıntıdır dedim. Yıkıla yıkıla aldana aldana dedim. Şifreli verdim. Ve gerçekten 5'ten sonra dedim ki 5'in kıymetini bilelim dedim. 5'ten sonrası sıkıntıdır dedim. Yani öyle bir sıkıntı olacak ki eskisi gibi olmayacak. 5 demek 5 Şubat'tan sonrası ve gece oldu, geceler boyu. Oradaki şifre ama Hatay depremini ismini verdim. İsim verdim.
Evet.
İsim verdim. Mesela göktaşı gelecek dedim arkadaşlar. 3 tane göktaşı gelecek. 3 tane göktaşının düşeceği ülkeler kıymetli olacak. Bir tanesi İngiltere'de düştü, bir tanesi Meksika'da, bir tanesi Antalya'da düştü. Mesela bunlar önemlidir. Özellikle bu fuşya rengi vardır ya, bu kuzey ışıkları.
Evet.
Bu kadınlarla alakalıdır. Bana dediler ki bu neye işarettir? Sen bunu öncesini biliyordun da bunun anlamı nedir dediler. Ben de dedim ki artık kadınların ortaya çıkma zamanıdır. Aslında pembe sizin renginizdir ve size bir destek gelmiştir, manevi destek. Aslında bu bir işarettir. Bakın. Ama ondan öncesinde demiştim ki mavi nur gelecek. Mavi nur gelecek demiştim bu pembeden önce. Bu mavi nereye geldi biliyor musunuz?
Evet.
Mavi bir göktaşı ondan önce Diyarbakır Ergani ilçesine düştü. Bakın mavi renginin anlamı nedir biliyor musunuz? Mavi erkek demek aslında. Şimdi bu mavi aslında Adem Aleyhisselam demektir. Adem Aleyhisselam kimine göre ilk Sri Lanka'ya atılmıştır. Ama Tevrat'ta Diyarbakır'a atıldığıyla alakalı bilgi vardır. Ve orada Hevsel bahçeleri vardır. Diyarbakır'a ilk atıldığıyla alakalı bizim kutsal metinlerde en azından semavi kitaplardan bir tanesidir Tevrat. Orta Asya'da uzak Doğu değil yani. En azından bizim bölgemize yakındır. Tevrat'ta Diyarbakır diyor. Şimdi oradaki mavi göktaşının Diyarbakır'a düşeceğini ben söylemiştim mesela. Mavi nur geliyor. Ama bunun gibi 264 tane şu anda mesela bir motosiklet kazası olmuştu ya Ankara'da.
Peki.
Bir devlet başkanının oğlu vefat etti. Ben onu kaç gün önceden söyledim. Motosikletlere binmeyin ve bir oyuncu motorda kaza yaptı. Ben onu önceden söyledim mesela. Mesela bunlar basit gibi görünüyor ama ben şunu anlatmak istiyorum. 264 tane bilgi. Ben mesela canlı yayın açınca diyorum ki arkadaşlar ben bugüne kadar neleri anlattım, neleri söyledim, neler doğru çıktı hepsi yazmaya başlıyorlar. Ben de hatırlıyorum. Diyorum ki ya bu mu? Evet bu da vardı, bu da. Ben de şu anda hepsini tam hatırlayamıyorum.
Düşünsem bayağı bir konu gider, konu uzar. En azından Kız Kulesi'nin yıkılacağını bildim yani. Kız Kulesi'nin yıkılacağını da bildim.
Peki bunlar hiç kolay bilgiler değil aslında, basit bilgiler değil öncesinde bilmek. Bunu bilmeniz sayesinde aldığınız ilim aracılığıyla haktan gelen bir durum olduğunu belirtiyorsunuz zaten ve fark edip insanlara haber veriyorsunuz.
Evet. Evet. Evet.
Göktaşlarından bahsettiniz biraz evvel. Üç göktaşı. Düştüğü yerler önemli dediniz. Buradaki önem nedir? Bahsetmek istediğiniz önem
Birincisi İngiltere önemlidir. Meksika önemlidir ve Türkiye önemlidir.
neden peki?
Çünkü her üç ülkeye önemli ruhlar indi.
Peki sizin bahsettiğiniz zahiri ve batini olmak üzere iki önemli kadın liderden bahsediyorsunuz.
Evet.
Bunlar mı acaba?
Şimdi bir tane kadın çıkacak ortaya. Bu kadın dünya siyasetine yön verecek. Dünyaya yön verecek bir lider kadın olacak. Ama bir tanesi de manevi bir kadındır. Bu kadın pek de görünmeyecek ama ilm ile dunda, batında çok güçleri olacak.